İnsanoğluna düşen tevazudur. İnsanoğluna düşen ihlastır. Cennete gitmek kolaydır arkadaşlar. Yani inanın ki kolaydır. Zaten çok insan cennete gidecek Allah'ın izniyle. Yani cennete çok zor olarak bakmayın. Asıl mesele cennete gidememektir. Yani bir insanın cennete gidememesi için kendisini bayağı bir zorlaması lazım. Cennete gitmeyeyim diye kendisini zorlayanlar hariç herkes cennete gidecek inşallah. Ama mesele cennete gitmek mi? Buna da bakmak lazım. İhlas ile hareket edeceğiz. İhlas, ihlas. Yani şu hesabı yapmayın. Efendim sağ kefemizle sol kefemizin amelleri tartıldı. Sağ kefe ağır bastı ve biz cennete gireceğiz. Pek çok kişi zaten böyle cennete girecek inşallah. Siz olaya böyle bakmayın. Siz Allah için çalışın. E, hesap kitap yapmayın. Amellerinize de güvenmeyin. Bu uğurda çalışın. Bir Allah dostunun evet kalbine girildiyse o öyle olur. Yani insanın hatası kusuru olsa da bir aldığı dua